Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mini ile Mini benim yardımcım olarak Mini ile hediye açacağız. Bakalım ne çıkacak. Şu açma yerinden açalım. Yırtmayalım. Şöyle belki lazım olur. Şöyle ay. Şöyle. Şimdi toplayalım mı arkadaşlar? Bu da işte hatıra atalım. Şuraya atalım. Hop. Sen düşme. Hadi. Bunu düşüyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Annem o en sevdiğim şey almış. Şimdi gidelim bunun paketini açalım. Şimdi paketini açalım. Evet, la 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 la. Şimdi bunu gelin arkadaşlar açalım. Bakın böyle şekiller var. Şimdi açalım. Tamam. Bunu alalım. Bu neymiş? Evet. Bu farklı bir şeymiş. Şimdi gelin açalım arkadaşlar. Şöyle açalım bunu. Açtık. Şimdi bu tokaları tek tek dizelim mi arkadaşlar? Dizelim mi? Hadi o zaman. Şöyle yapalım biz bir. Hop. Allah. Şöyle çevirelim. Alıp alıp dizelim. Tamam, unutmayın. Bay bay.